Yepyeni bir Minecraft videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sevebileceğiniz bir mod göstereceğim. Yani efsane bir mod göstereceğim arkadaşlar. Yani büyücü modu göstereceğim size, yani böyle. Zaten kapak resminde görmüşsünüzdür. Arkadaşlar ondan önce, videoya geçmeden önce gördüğünüz gibi size bir önceki videomda tanıttığım şehir haritası burası. Videomu burada çekmeyi daha uygun gördüm. Çünkü daha iyi olabileceğini düşündüm videoyu burada çekmemin. Çünkü bu şehir haritasının videosunu çekmiştim. Ve bu şehir gerçekten benim de hoşuma gittiği için yani bu mod tanıtımımızı da burada çeksek nasıl olur diye düşündüm. Ve kendimce kendime sorular sordum. Ve düşündüm, taşındım ve arkadaşlar videomuzu burada çekmeye karar verdim. Arkadaşlar öncelikle siz benim size verdiğim linkte modu indirince ve Minecraft'ınızı da açınca deneysel oyun kullan seçeneğini aktifleştirip ondan sonra da arkadaşlar modu kendi dünyanızda kurunca market kısmına giriyorsunuz. Yani envanter kısmına giriyorsunuz. Buraya Wizard yazıyorsunuz ve gördüğünüz gibi hem Spam Evil Wizard ve sadece Wizard. Yani büyücü Wizard. Şimdi arkadaşlar bunun <clears throat> yani bu modun size ne işe yaradığını göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar hem sizi koruyan büyücü var, dede var, bir de size saldıranlar var. Şimdi arkadaşlar size hepsini bu videoda anlatmaya çalışacağım. Mesela kabuk. <clears throat> Şimdi arkadaşlar <clears throat> hemen şöyle kalemize girdik. Mesela şimdi biz bunu buraya koyduk ya. Bunu da buraya koyduk. İkisi birbirine hiç saldırmıyor. İkisi birbirine şu an saldırmıyor arkadaşlar. Hemen şunu öldüreyim ben. Şunu geberteyim. Karınca kadar canı var zaten. Şimdi arkadaşlar bir de bu ikinci dedeyi koyunca bunlar birbirine ateş ediyor bak. Şimdi edecekler. Görüyorsunuz. Böyle yani. Bu sağ tarafımda olan yani bizi koruyor. Bu sol tarafımda olan ise arkadaşlar bize saldırıyor, bize hasar veriyor. Şimdi arkadaşlar bunu öldürüyor. Gördüğünüz gibi geberdi. Ve bir de kitap düşürdü. Arkadaşlar şimdi o ona saldırmamıştı. Şimdi cadıyı yapıyorum. Ve cadıya şimdi bakın nasıl saldıracak. Bakın. Gördüğünüz gibi cadıya saldırıyor.
Gördüğünüz gibi ateş topu atıyor cadıya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu arada çok da güçlü. Ölmek de bilmiyor asla. Yani sizi demir golemden veya kar golemden daha iyi koruyabileceğimi düşündüğüm bir mod bu. Hem böyle size arkadaş da olur arkadaşlar. Ve yine şu pisliği öldüreyim de. Kusura bakmayın arkadaşlar ama yani hiç sevmiyorum bu cadıyı. Şunu da öldüreyim. Zaten seninle de işimiz kalmadı. Kalmadı yani şimdi de işimiz. Lan gebersene oğlum. Gördüğünüz gibi bakın çok zor geberiyor bak. Zar zor geberttik. Allah'a şükür. Arkadaşlar şimdi <clears throat> modu az çok anladınız. Şimdi arkadaşlar eğer siz kendinize, benim size kanalımda daha önce tanıtmış olduğum morph mod var. Eğer siz kendinize onu kurarsanız, benim o size verdiğim morph modunu, yaratığa dönüşme modunu kendi dünyanıza kurarsanız arkadaşlar, şimdi eğer benim size o verdiğim yaratığa dönüşme modunu kurarsanız arkadaşlar, şimdi ne olacağını göstereceğim. Şuradan şuraya geçelim. Birini şuraya koyacağım şimdi. Birisi burada kalsın. He, bir tanesi de buraya. Şimdi arkadaşlar bir tarafta bu. Hatta ikisini koymayalım. İkisini koyarsak çünkü saldırırlar. Arkadaşlar benim size verdiğim yaratığa dönüşme modunu kendiniz kurarsanız ve kendiniz hep benim size bu verdiğim şehri indirirseniz, gördüğünüz gibi böyle kendinize kale yapıp kalenizin önüne böyle koyarsanız bunları böyle güzel bir görünüm çıkıyor bak. Sizi koruyorlar. Bunların sizi korumasını istiyorsanız arkadaşlar, eğer bunların da size saldırmasını istemiyorsanız ama bu kahverengi olanların size saldırmasını istiyorsanız arkadaşlar, o zaman benim size verdiğim yaratığa dönüşme modunu kuruyorsunuz kanalımdan. Cadı, örümcek, zombi gibi dönüşüyorsunuz. Veya ikisini de size saldırmasını istemiyorsanız hem bu <clears throat> şunu da, bunların ikisi birbirini ateş etmesin diye arkadaşlar, ben bunların arasına şöyle çit çekeceğim. Dur, buraya da çekeceğim. Aynı çiti buraya da çekeceğim. Bunu öldüreyim. Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> hem bunu hem de bunu size saldırmasını istemiyorsanız benim size verdiğim yaratığa dönüşme modunu bir önceki videolarımda bulabilirsiniz. Benim size verdiğim yaratığa dönüşme modunu indirerek mesela orada ineğe dönüşebilirsiniz. Domuza dönüşebilirsiniz. Yani inek, domuz dediğim arkadaşlar oyunda olan varlıklar. Mesela atıyorum gidip ata dönüşebilirsiniz. Koyuna dönüşebilirsiniz. O zaman hem bu dedi hem de bu dedi size saldırmaz arkadaşlar. İkisi de size saldırmaz.
Ama yani bu düşman yaratıkların bu düşman yaratıkları yani bu düşman yaratıkları koruyor. Bu da dost yaratıkları koruyor. Mesela bu golemleri ve sizi koruyor. Ama bu da yani bu kötülüğü, bu da iyiliği temsil ediyor diyelim. He. Bu sunu sağ tarafıma, bunu da sol tarafıma koydum zaten onun için. Arkadaşlar şimdi <clears throat> şöyle bunları hayatta kalmada böyle, hatta Game Mode 0 alacağım. Bize saldırmayacağına eminim. Game Mode S. Gördüğünüz gibi bize hiçbir zararı dokunmuyor. Bu çakal da Allah, bu çakal bize saldırıyor. Bu çakal saldırıyor bize. O çakala dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar ayarlardan seçenekleri çok kolay yaparsak bu dede de bize saldırmıyor. Herhalde şimdi saldırmazsın. Vurunca saldırıyor mu? Allah Allah. Gördüğünüz gibi vurunca da size saldırmıyor. Seçenekleri çok kolay yaparsanız hem bu hem de şu size saldırmaz. Modu sevdiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Yani şöyle güzel de görünümleri oldu bak şöyle. Geriden şöyle güzel gözüktüler. Arkadaşlar ama siz bunlara dönüşmek istiyorsanız bunlara dönüşmenin modu var mıdır bilmiyorum. Lan çakal bana niye ateş ediyor? Yemin ediyorum çakal ha. Hani sen bana saldırmıyordun lan? Bana da saldırdı arkadaşlar, anlamadım. Lan sen de bana saldırıyorsun yoksa? Diyeyim bakayım bu bana ateş edecek mi? Ateş etmiyor. Buna gidip bakalım. Bu ateş ediyor. Bu az çakal değilmiş. Her neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modumuz böyleydi. Şimdi bunları savaştıracağım. Şimdi hem iki tarafı savaştıracağım şimdi arkadaşlar. İki tarafta savaşacak. Game Mode 1. Şimdi bu iki tarafı birbiriyle savaştıracağım. <clears throat> Şimdi seçenekleri yeniden kolaya çekeyim. İkisi de birbirlerinde savaşsın bakalım kim yenecek. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dede koyduk. Buraya da 7 tane dede koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Savaşsınlar bakalım. Bu arada bunların hiçbirisi ölmek bilmez arkadaşlar. Çünkü öldüler lan. Bir tanesi öldü orada. Evet, gördüğünüz gibi bakalım hangisi kazanacak arkadaşlar. Ben de şu an çok merak ettim gerçekten. Ama bence şunlar kazanacak ya. Bunlar çok salakça şey yaptı.
Bunlar bir olup ateş ettiği için bunlar kazanacak arkadaşlar. Evet, bunlar kazanacak. Gördüğünüz gibi bizim tarafımızdan olanlar kazandı arkadaşlar. Bir cadı yapalım bakalım. Bak şimdi hepsi de buna saldırıyor. İyi bak. Hepsi de şimdi bir oldu, buna saldırıyor arkadaşlar. Şöyle lan, ama bir cadıyı alamadılar. Cadıyı alamadılar. Çünkü niye diye soracaksanız, cadı kendine ateşe dayanıklılık verdiği için cadıyı alamadılar arkadaşlar. Yani cadı burada yener. Cadı burada her türlü yener. Çünkü kendine ateşe dayanıklılık iksiri içip ateşe dayanıklılık iksiri verdi. Her neyse. Hepsi geberdi şu an. Evet arkadaşlar. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve böyle güzel modları size tanıtmaya devam ederim. Yani daha çok tanıtırım arkadaşlar. Videoyu beğendiğinizi düşünüyorum. Beğendiyseniz bir abone olup bir like atmayı da çok görmeyin arkadaşlar gerçekten. Yani çok güzel modlar tanıttığımı düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.